Temiz hava almak için ormana gitmiştim. Bu ormana girdiğim andan itibaren içimde garip bir his vardı. Sanki ormanda bir şey beni izliyormuş gibiydi. Amanin dedim. Beni ne izleyebilirdi ki? Sonra aman neyse dedim. Ormanın daha da derinliklerine doğru gittim. Ama bir yandan da tuhaf tuhaf bir şeylerin olduğunu hissediyordum. Bu ormanda bir şey vardı. Evet, evet. Kesinlikle bu ormanda bir şey vardı. Bundan emindim. Acaba neydi bu? Tüm bunları düşünürken arkamdan bir ses duydum. Çıt diye. O da ne? Bir anda bir şey gördüm ve bana doğru koşuyordu. Aman Allah'ım, o da neydi? Kendimi gördüğüm ilk yere doğru tüm hızımla attım ve koşabildiğim kadar hızlı koştum. Dış sesler! Mumya gerçekmiş! Amanın! Amanın! Bakın gerçek işte.
Oh ya, bu doğa yürüyüşümüz çok iyi değil mi ya?
Evet, ne güzel hayvanlar. Mö.
Evet, möcükler.
Bir şey diyeceğim, bir ses geliyor.
Eyvah.
Mert'in sesi bu.
Evet.
Kaçın! O geliyor! Vallahi o geliyor!
Nerede yanlış yapıyorum ben? Nerede? Nerede? Bir şeyi gözden kaçırmış olmalıyım ama ne?
Dış ses! Bana yardım edin! Dış ses!
Mert? Yine başını belaya mı soktun? Ah şampiyon ah!
Bilmiyorum, şuradan geliyor ses. Baksana şu taraftan.
Kaçın!
Evet.
Aa, Mert bu.
Dış ses! Kaçın! Dış ses!
Ne oldu?
Geliyor, geliyor, geliyor! Kaçın!
Kim geliyor ya?
Kim geliyor?
Neden korktu bu böyle?
Aa, mumya kaç! Pis mumya gel buraya. Ah, eyvah, ah, oh, ah.
Ay ay, dikkat et dış ses.
Eyvah! Mert'in peşinden gitti.
Evet, Mert gitti.
Mert bizi bekleseydin. Ay, ne yapacağız dış ses?
Bilmiyorum, ona yardım edelim.
Aman yarabbim, burada nereden çıktı? Nereye saklanmalıyım? Nereye saklanmalıyım? Ha, şurası çok iyi. Aman. Allah'ım ne olur bu tarafa bakmasın. Amin. Ah, ucuz yırttık ya. Gitti mi? Gitmiş. Aman Allah'ım ya. Her lanet de bizi buluyor ya. Bu nasıl bir şans ya? Bir mumyamız eksikti. Neyse benim dış sesleri bulmam lazım. Dış sesler nereye gitmişti? Bu taraftan. Bu taraftan. Dış sesler.
Ah Mert, ah Mert. Ne zaman bir araştırmaya kalkışsam karşımda seni buluyorum. Bir de o dış sesler yok mu? Her işime burunlarını sokuyorlar.
Neredesin Mert ya aman? Vallahi bıktım senden ya.
Of ya, of, hep senin yüzünden dış ses ya.
Senin yüzünden ben mi dedim inekleri görelim, möğleri görelim diye?
Bu ses de neydi? Mert, Mert. Umarım başına kötü bir şey gelmez.
Benim az önce gördüğüm şey kesin mumyaydı. Demek ki mumyalar sadece filmlerde olmuyormuş. Gerçek hayatta da oluyormuş. Hay Allah, gerçek hayattaki de beni buldu ya. Ha? Bir ses mi var geldi? Biri beni mi takip ediyor bu ormanda? Yok canım ya, daha neler. <gasps> Bu ne ya? Bu taşın altında ne var böyle ya? Bu bir parşömen. Aman Allah'ım. Bu antik Mısır'dan kalma bir parşömene benziyor. Açayım, ne ki bu? Allah Allah, açtım. Neymiş bakalım bu? Bakalım neymiş? Bakıyorum, bu bir kuş, bu bir... Bu ne ya? Parşömendeki şey yılan mı? Bu da bir firavun. Ben hiçbir şey anlamadım. Ama kim anlar bunu biliyor musun? Dış sesler anlar. Evet. Hem mumyayla bir ilgisi olabilir. Tamam, o zaman ben bunu onlara götüreyim. Ne taraftan gideyim? Bu taraftan gideyim. Hadi bakalım.
Sesler buradan geliyor. Gidip şuraya bir bakalım.
Mumya kokusu. Güzel.
Mert! Ya burada da yok ya.
Mert neredesin? Evet ya, bomboş arazi.
Şöyle gidelim. Arkadaş biz herkesi kaybetmek zorunda mıyız? Anlamadım ki ya.
Evet ya.
Bir dakika dur, bir ses geliyor.
Nerede? Hani?
Şurada sağ tarafta.
Buradan mı?
Dikkat et.
İyi, saklanalım o zaman.
Ay ses bu taraftan geliyor.
Ay, biri geliyor galiba. Bana bak, mumya olmasın bu.
Ay saklan saklan.
Ay, saklan saklan saklan.
Kesin mumyayı buldum.
Ayaklarını gördüm, bu tarafa doğru geliyor biri. Evet. Yapma.
Bu ses ne ya? Bu sesli ses ne sesi? Acaba mumya onlara bir şey mi yaptı? O zaman ben mumyayı avlamam lazım. Gel bakalım pis mumya. Hadi gel bakalım.
Aa, sen.
Dış sesler. Siz.
Biz seni mumya zannettik.
Senin ne işin var burada? Evet.
Mumya mı?
Evet.
Ben mumyanın peşindeyim.
Aa, Mert de kayıp.
Evet, kaybettik onu.
Eyvah.
Kaldır beni bakayım, kaldır.
Gel buraya. Gel dostum.
Ah, Mert'i bulmamız lazım.
Ah.
Evet, hadi gidip onu bulalım.
En son baktığımda mumya Mert'in peşindeydi.
Aa, hemen gidelim o zaman, hemen gidelim.
Hemen gidelim. Koş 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 koş.
Ben o mumyayı göreyim var ya, onun ağzını burnunu kıracağım. Neredesin mumya? Allah Allah mumya. Allah Allah. Amaninler olsun. Amaninler olsun. Yardım edin. Peşimi de bırakmıyor. Bırak peşimi. Sana bırak peşimi dedim. Hay Allah. Allah Allah. Bu ne böyle ya? Allah. Bu ne biçim bir şey böyle ya? Allah yardım edin.
Avcı kaç saattir geziyoruz, bulamadık daha Mertleri ya.
Evet ya. Acaba Mert mumya mı oldu?
Mumya mı?
Ay.
Zombi mi bu? O öyle bir şey değil ayrıca.
Aa.
Ya sana bir şey soracağım. Sen Siranet'i aramıyor muydun? Ne işin var senin burada?
Serenet mi?
Evet.
Hayır, ben onu bıraktım. Ben mumyayı arıyorum artık. Evet evet.
Aa. O zaman bizim hemen Mert'i de bulmamız lazım ya.
Evet. O zaman acele edin. Şu taraftan gidelim. Bakın orayı biliyorum. Gelin gelin. Aa! O ne öyle ya?
Gerçekten ne bu ya dış ses?
Gelin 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 gelin.
Evet ses gitmesek mi acaba?
Ay bilmiyorum ya.
Ya of ya, bence geri dönelim biz.
Ya her zaman korkuyoruz canım. Gel gidelim, ne olacak sanki?
Ha. Doğru söylüyorsun.
Aa! Bu o.
Ya bu çok ilginç bir şey ya.
Ay yaklaşma ama neyse, hadi korkmuyoruz. Hadi gidelim yanına.
Orada bir şey var. Orada bir şey gördüm.
Ben de görüyorum.
Hayır, o değil, o değil.
Hangisi?
Şu.
Hani?
Aa, bu da ne?
Aa, bir ipucu mu?
Olabilir.
Hadi oku bakalım avcı ne yazıyormuş o kağıtta?
Sanıyorum ki bu kayıp parça.
Kayıp parça mı?
Evet evet evet. Hadi çadıra gelin de orada açalım.
Tamam hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi.
Avcı çok karanlık olmaya başladı dış ses.
Evet ya, dur şu ışığı açayım bari.
Ha? Oh be. Hadi evine gidelim. Nerede senin evin?
Evet, nerede senin evin?
Bir dakika, bir dakika.
Ne olmuş buraya böyle?
Dağılmış.
Kesin o kötü mumyanın işidir bu.
Evet.
Baksana Mert'e inşallah kötü şeyler yapmaz.
Bir dakika, bir dakika. Mumyanın kokusunu alıyorum. Evet evet, bu kesin mumyanın işi. Siz bunu alın. Bu sizde güvende kalır.
Evet.
Ben gidip Mert'i bulacağım.
Tamam.
Ha bu arada orman çok tehlikelidir.
Ay.
Kendi başınızın çaresine bakmayı öğrenmelisiniz.
Ay tamam.
Ay.
Bırak peşimi mumya. Artık akşam oldu. Ah, ah, dur. Mumya dur. Neden yapma? Yapma yapma. Hayır hayır hayır.
Bayağı bir zaman oldu, bunlar gelmeyecek galiba.
Evet ya, ormanda zaten ben çok korkarım bu saatte.
Evet, kurtlar olur, domuzlar olur, ne yapacağız ya?
Bence biz bunların yanına gidelim, buluruz onları en azından.
Evet evet hadi.
Dış ses çok karanlık olmaya başladı, bence böyle olmayacak.
Evet, ne yapalım?
Arabayla gidelim bence.
Tamam hadi gidelim, yürü.
Hadi araba şurada.
İmdat, yardım edin.
Bırak!
Allah yardım et.
Bırak dedim sana!
Bırak beni. Yapma yapma. Hayır hayır. Yardım edin. İmdat.
Dış ses, dış ses baksana.
Aa!
İleride değil mi Mert?
Evet.
Hadi çabuk çabuk onu kurtaralım, oraya doğru sür.
Yardım edin. Hadi kaçalım buradan. Aa, imdat. Yardım edin.
Hadi kurtaralım şunu.
Mert.
Yardım edin.
Mert bırak Mert'i, pis mumya. Git buradan. Git.
Oo.
Mert çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel.
Ah, çabuk Mert gel, çabuk Mert. Hadi ayağa kalkmadan kaçalım çabuk.
Hadi kaçalım. Kaçın. Hadi koşun. Koş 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 koş. Allah kaç. Koşun.
Hadi çabuk çabuk arabaya arabaya.
Çabuk Mert, bin, bin, bin.
Ay mumya gelmeden kaçalım çabuk.
Hadi hadi hadi.
Çabuk çabuk, geri geri geri.
Çabuk dış ses, kaçalım geliyor çabuk.
Eyvah, geliyor geliyor.
Ay.
Allah arabadan bas bas.
Ay, ay.
Arkadaşlar videoyu sevdiyseniz şu anda like atabilirsiniz. Sizi çok ama çok seviyoruz. Allah Allah dış ses dikkat et.
Geliyor, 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 geliyor.
Dış ses dikkat et.
Eyvah.
Lanetli mumya.